Merhaba efendim, İçel gündemindesiniz. Mersin'de yakın çevresinde neler yaşandı aktaracağız sizlere. Değerli seyirciler, Adana'da bugün bir polise saldırı oldu. Aranan bir kişiyi gözaltına almak için belirlenen adrese giden bir polis memuru aranan kişi tarafından tabancayla göğsünden vurularak ağır yaralandı. Olay sonrasında kaçan kişiyi arama çalışmaları devam ediyor. Adana'nın Yüreğir ilçesinde silah bulundurma suçundan aranan kişiyi almaya gelen polis memuru uğradığı silahlı saldırı sonucunda göğsünden vurularak ağır yaralandı. Olay Yüreğir ilçesine bağlı Bahçelievler Mahallesi 1327 sokakta meydana geldi. Silah bulundurma suçundan aranması olduğu belirlenen Süleyman L. adlı kişiyi almak için evine gelen polise Süleyman L. yan evden ateşli silahla saldırdı. Silahtan çıkan kurşunlarla göğsünden ağır yaralanan polis memuru Hasan Arık hastaneye kaldırıldı. Yaralı polis kaldırıldığı hastanede tedavi altına alınırken silahlı saldırgan Süleyman L. olaydan sonra bölgeden kaçtı. Ekipler zanlıyı yakalamak için geniş çaplı çalışma başlattı. Osmaniye merkezli Mersin'de ve Sakarya'da, aynı zamanda Osmaniye ve ilçelerinde DAEŞ'a yönelik operasyonlar yapıldı. Bu operasyonlarda Suriye uyruklu DAEŞ üyesi oldukları belirlenen kişiler gözaltına alındı ve tutuklandı. Osmaniye merkezli 3 ilde düzenlenen terör operasyonunda DAEŞ silahlı terör örgütü içerisinde emir düzeyinde infazcı oldukları iddiasıyla gözaltına alınan Suriye uyruklu 6 kişi tutuklandı. DAEŞ terör örgütü içerisinde geçmiş dönemlerde faaliyet gösteren ve devam eden süreçte Türkiye'ye geçiş yapan kişilerin tespitine, deşifresine ve engellenmesine yönelik çalışmalar yapıldı. Çalışmalar kapsamında DAEŞ silahlı terör örgütü içerisinde silahlı faaliyet gösterdiği tespit edilen ve aralarında örgüt içerisinde emir düzeyinde ve infazcı olduğu değerlendirilen Suriye uyruklu 6 kişinin yakalanması için çalışma yapıldı.
Osmaniye merkezli Mersin ve Sakarya'da saklandıkları adreslerde kamufle hayat süren kişilerin eş zamanlı yakalanması için operasyonlar yapıldı. Operasyonlar kapsamında kişilerin adreslerine yapılan baskınlarda kişiler gözaltına alınırken mekanlarda yapılan aramalarda çok sayıda dijital materyal ele geçirildi. Osmaniye İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü'ne getirilen kişiler işlemlerinin ardından sevk edildikleri mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Mersin ve Tarsus arasındaki, Tarsus'la Adana arasındaki otobanda sürücüleri rahatsız eden, onlara hasta numarası yapıp para almaya çalışan, sonrasında soyan ya da fuhuş pazarlığı yapan ya da araçları taşlayan kişilere yönelik teknik ve fiziki takip yapıldı. Teknik ve fiziki takip sonrasında belirlenen kişiler yakalanmak amacıyla birçok polis ekibinin katılımıyla baskınlar düzenlendi ve çok sayıda kişi gözaltına alındı. Tarsus polisi otoban yolu üzerinde araçlara taş atarak hasta numarası yapan, fuhuş ve aşk vaadiyle araçları durdurarak nitelikli dolandırıcılık, yağma, hırsızlık ve kasten yaralama olaylarına karışan kişilerin tespitine ve yakalanmasına yönelik 4 ay boyunca dinleme ve havadan karadan izleme yaparak 43 kişiyi belirledi. Belirlenen kişilerin yakalanmasına yönelik 101 ekip 500 personelle eş zamanlı baskınlar yaptı. Baskınlarda toplam 34 kişi yakalandı. Emniyetteki işlemleri tamamlanan kişilerin ikisi serbest bırakılırken 32 kişiden 25'i tutuklandı, 7 kişi adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Suç delillerinin ele geçirilmesi amacıyla evlerde yapılan aramalarda 8 tüfek ve tüfeklere ait 400 fişek, 294 adet uyuşturucu hap ele geçirildi. Yakalanan kişilerin çok sayıda yağma, kasten yaralama, uyuşturucu madde kullanma ve hırsızlık suçlarından kayıtlarının olduğu belirlendi. Ayrıca şüpheli kişilerin dinleme ve polise yakalanmamak için sadece kendilerinin anladığı dil ve şifreler kullandığı belirlendi. Mersin Limanı'nda uyuşturucu operasyonu düzenlendi. Ekvador'dan içerisinde muz yüklü konteynerlar getiren gemiden indirilen iki konteynerde yapılan aramada 258 kilo kokain ele geçirildi. Mersin'de jandarma ekiplerince düzenlenen operasyonda deniz yoluyla Mersin'e getirilen bir konteynerdaki muz kolileri içerisine gizlenmiş halde 258 kilogram kokain ele geçirildi.
İl Jandarma Komutanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Ekvador'dan temin edilen uyuşturucunun deniz yoluyla Mersin'e getirilerek buradan yurt içerisinde piyasaya sürülmek üzere sevk edileceği belirlendi. Elde edilen bilgiler doğrultusunda Mersin Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde belirlenen yük gemisi takibe alındı. Gemiyi Ekvador'dan Mersin'e kadar takip eden ekipler geminin Mersin limanına ulaşması ve üstündeki konteynerları antrepoya indirmesinin ardından operasyon için düğmeye bastı. Ekipler muz yüklü konteynerlarda arama yaptı. Yapılan aramada bir konteyner içerisindeki muz kolileri arasına gizlenmiş halde 258 kilogram kokain ele geçirildi. Olayla ilgili konteynerin bağlı bulunduğu firma yetkilileriyle ilgili soruşturma başlatıldı. Hatay'ın İskenderun kentinde turizm haftası dolayısıyla meydanda tören düzenleniyordu. Bu tören sırasında turizm haftası nedeniyle havalanan bir yamaç paraşütü protokol üyelerinin ve vatandaşların üzerine düştü.
Öğrenciler,
Hatay'ın İskenderun ilçesinde turizm haftası kutlamaları için Amanos Dağları'nın zirvesinden atlayan yamaç paraşütçüsü törendeki kalabalığa çarptı.
şef adayları burada yetişiyor ve burada pişiyorlar. Bugün İSTE Turizm Fakültesi mezunları sektörde önemli iş pozisyonlarında yer edinmiş olup bugün İSTE olup mezunlarımız bizlere
Turizm haftası kutlamaları çerçevesinde Atatürk Anıt Meydanı'nda düzenlenen törende renkli görüntüler oluştu. Tören sırasında bir yamaç paraşütçüsünün anıt meydanına inişi sırasında kontrolünü kaybederek kent protokolünün olduğu kalabalığa çarpması korku dolu anların yaşanmasına neden oldu. Kimsenin yaralanmadığı olayda bir anda yaşanan şaşkınlık kısa sürede atlatıldı ve törenlerle gösteriler devam etti.
bugün İSTE Turizm Fakültesi mezunları sektörde önemli iş pozisyonlarında yer edinmiş olup.
Mersin Büyükşehir Belediye Meclisi'nde Belediye Başkanı Vahap Seçer kendisine yöneltilen eleştirilere cevap verdi ve veremeyeceğimiz hesabımız yok dedi. Mersin Büyükşehir Belediye Meclisi'nin 2022 yılı Nisan ayı ikinci birleşim toplantısı Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer yönetiminde yapıldı. Toplantıda komisyonlara havale edilen 14 ve idareden gelen 2 madde olmak üzere toplamda 16 madde görüşüldü. Başkan Seçer, Denetim Komisyonu raporuyla ilgili yaşanan tartışmalar üzerine her türlü eleştiriye açık olduklarını belirterek verilemeyecek cevabımız yok, yalana, yanlışa, tevzirata dükkan kapalı dedi.
Her türlü eleştiriye açığız. Verilmeyecek cevabımız yok. Yalana, yanlışa, tezvirata dükkan kapalı. Bunlardan bir şey çıkmaz. Belediyemiz orada, mahkemeler orada, Sayıştay orada, müfettişler orada. Her şey orada açık seçik. Zaten istediğiniz zaman gönderiyorsunuz, gönderebilirsiniz. Didik didik edebilirsiniz. Bakın cevaba değer burada hiçbir şey yok. Emin olun kayda değer bir şey yok. Var ise, suç unsuru var ise suç duyurusunda bulunun. Tamam. Kaldı ki hangi konuda bilgi istediyseniz yetkili arkadaşımız geldi sizinle konuştu, sorularınızı cevaplandırdı. 400 milyon dolar borç devraldık. Ben geçen gün açıkladım borcumuzu. Açıklamalarımda bir yanlış rakam varsa açayım mikrofonu, yanlış söylüyorsunuz, halkı kandırıyorsunuz deyin. Onu da söyleyeyim. 2019'un para değeriyle 2 milyar 247 milyon borç devraldık. Bugün o borç oranı 1 milyar 580 milyon lira. Dolar kuru orada, çarpın bölün. Biz belediyeyi böyle yönetiyoruz. Mersin'e böyle hizmet ediyoruz. Paranın kaynağını biz seçim öncesi bulduk. Dedik ki eğer geçen toplantıda da söyledim, belediyelerde yolsuzlukları önlersek, ısrafı önlersek para çok dedim. Dedim mi? Dedim. Şimdi aynısını tekrarlıyorum. Yolsuzluğu önlediğiniz zaman, ısrafı önlediğiniz zaman gelen para her belediyeye fazlasıyla yeter. Belediyeciliği bilen herkes benim ne demek istediğimi anlıyor. Her kuruşu nasıl değerli harcarız diye, akılcı harcarız diye kafa patlatıyoruz. Yapmayın yani, bu hakkımızı da verin. Otoparkı diyor, neden zamanında bitirmediniz?
Ya havaalanı niye zamanında bitirmediniz? Bu sabah az önce Tarsus'a gitmem gerekiyordu acilen. Otobandan geçtim. Şöyle bir bu kirlik tarafına baktım otobandan. Bağlantı yolu var ya. OSB bağlantı yolu. 3 yıldır bir yolu yapamadınız ya. 3 yıldır bir yolu yapamadınız. Yaptığım 4. cadde kadar. Koca hükümetsiniz, yapın yahu. Akbelen katlı kavşağı ne oldu? 6 senedir, 7 senedir. Tabii siz siyaset yaparsanız ben de yaparım. Siz siyaset yaparsanız ben de yaparım. Ya 7 yıldır katlı kavşak yapmıyorsunuz. Otoban bağlantı yolunu yapmıyorsunuz. Allah'a şükür vatandaş bizden memnun. Hizmetlerimizden de memnun. Hizmetlerimiz inşallah artarak devam edecek. Tezviratla, kara çalmayla bir şey elde edemezsiniz sayın meclis üyeleri. Belediyemiz hakkında herhangi bir şüphe varsa, bir karine varsa, bir delil varsa bağımsız mahkemeler orada. Herkes suç duyurusunda bulunabilir. Biz belediyeyi kafamıza göre, kendimizin şekillendirdiği kurallara göre yönetmiyoruz. Yasalarla yönetiyoruz. Biz yaptığımızdan dolayı son derece rahatız, vicdanımız da rahat.
Belediye meclis toplantısında Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer yeni başlanılan yol çalışmalarıyla ilgili bilgiler de verdi.
Geçtiğimiz meclis toplantısında dile getirmiştim. 3. çevre yolu, Rıfat Uslu Caddesi, Ali Kaya Mutlu Caddesi. Bu güzergahta Akbelen Bulvarı ile 34. Cadde arasında yol düzenleme çalışmaları bugün itibariyle başlamıştır. Yani 3. çevre yolunda 6075 metrelik bu güzergahta çalışmalarımızı an itibariyle başlattık şu anda. 4. çevre yolunda yapılan çalışmaların bir benzerini 3. çevre yolunda yapmayı planlıyoruz. 3 şerit araç, 1 şerit bisiklet yolu ve yaya yolu olarak gidiş geliş olarak düşünürseniz her bir kısmı bu şekilde düzenleyeceğiz. Bu yılın sonuna kadar da bu çalışmalarımız sona ermiş olacak. Bu süreç içerisinde bazı değişiklikler yapmak zorunda kaldık. Onu da buradan vatandaşlarıma duyurmak isterim. Vatandaşlarımızın mağduriyet yaşamaması için bu güzergahları belirledik. 13. Cadde Batı geliş istikametinden gelen araçlar sağ 36. Cadde istikametine dönüp Okan Merzeci Bulvarı'na katılacaklar. 13. Cadde doğu istikametinden gelen araçlar güneye inip Mezarlık alt kavşağından sağa dönerek Hüseyin Okan Merzeci Bulvarı'na katılacaklar. Okan Merzeci Bulvarı'ndan 201. Caddeye giren araçlar 210. Caddeye dönecek. Oradan da 203. Caddeye katılarak 13. Caddeye girebilirler. Ayrıca 13. Cadde doğu batı yönde tek şerit olarak gidiş geliş yapılabilecektir.
Hatay'ın Samandağ ilçesi kumsalına 4 adet ölü yeşil deniz kaplumbağası vurdu ve bu konuyla ilgili olarak da inceleme başlatılırken kaplumbağalar kumsaldan kaldırıldı ve çevre gönüllüleri de neden öldüklerine yönelik açıklama yaptı. Hatay'ın Samandağ ilçesi sahilinde nesli tükenme tehlikesi altındaki 4 yeşil deniz kaplumbağası telef olmuş halde sahile vurdu. Telef olan kaplumbağaları gören vatandaşlar durumu yetkililere bildirdi. Ekipler telef olan 4 yeşil deniz kaplumbağasını sahilden kaldırdı. Samandağ Çevre Koruma ve Turizm Derneği Başkanı Michel Atik, yeşil deniz kaplumbağalarının Dünya Doğayı Koruma Birliği tarafından nesli birinci derecede tehdit altında gösterilen bir tür olduğuna dikkat çekti.
Şimdi yoğun miktarda ölü kaplumbağa ihbarı alıyoruz. Bunun nedeni buradaki kaplumbağaların yoğunlaşması ve daha düne kadar ayın 15'ine kadar balık avlama serbestti. 15'inden sonra artık çok fazla bir tekne görmüyoruz. Muhtemelen pervane çarpması sonucu ölmüş veyahut da sert bir cisimle vurulmuş. Onu bilemiyoruz. Muhtemelen bir kazaya kurban gitmişler diye düşünüyorum bu kaplumbağalar. Yeşil deniz kaplumbağaları Chelonia mydas yaklaşık 10-15 yıllık bir yaşları var. Bizim çalışmalarımız da Mayıs ayı ortalarından itibaren başlayacak koruma çalışmaları. Umarız daha büyük miktarda bir ölü kaplumbağa, anaç kaplumbağalara rastlamayız. Bazen yumurtlama esnasında hayvanlar gelip predatörler dediğimiz bu kaplumbağaya saldıran, başta köpek de olmak üzere bazı ölümlere neden oluyorlar. Ama şimdi böyle daha çıkış başlamadığı için umarız o zamana kadar hiçbirisine rastlamayız. Ölü kaplumbağaya rastlamayız.
Mersin'de 3 gönüllü kadın iş insanlarını ve protokol üyelerini onkoloji hastalarına destek olmaları amacıyla iftarda bir araya getirdi. Mersin'de başarılı 3 iş kadınının gerçekleştirdiği iftar yemeği tüm misafirler tarafından takdir ve teşekkür topladı. Mersin'de iş insanları ve protokol üyeleri kanser haftası münasebetiyle gelirinin tamamı Tebessüm Gönüllüleri Derneği onkoloji hastası çocukların ailelerine bağışlanan muhteşem bir iftar yemeğinde buluştu. Protokol ve iş insanlarının davetli olduğu iftar yemeği, iş kadını Seda Sakallı Atik, Sibel Susur ve Tepe Medya Grup Radyolar Sorumlusu ve Program Yapımcısı Tuğba Yürük tarafından organize edildi. İftar yemeğine Mersin Vali Yardımcısı İbrahim Küçük, Mezitli Belediye Başkan Yardımcısı Nuran Kurtuluş, Akdeniz Belediyesi Başkan Vekili Yusuf Duman, Mersin Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Ayhan Kızıltan, Mersin Emlakçılar Odası Başkanı Mehmet Sinan Can Polat, TÜDİFED Federasyonu Akdeniz Bölge Başkanı Mehmet Tan, Mersin Akaryakıtçılar Dernek Başkanı Aziz Akgül katıldı. İçel gündemi spor haberleriyle devam ediyor. Güzel bir gün ve mutlu bir hafta sonu diliyoruz. Pazartesi günü tekrar sizlerle birlikte olacağız. Bizde kalın, hoşça kalın.
57. Cumhurbaşkanlığı Türkiye Bisiklet Turu'nun 6. gününde 204.6 kilometrelik Edremit-Eceabat etabını Avustralyalı sporcu Caleb Ewan 4 saat 54 dakikayla 57. Piyade Alay'ın önünde finişi gören ilk sporcu oldu. Böylece tur boyunca etap kazanan 4. Avustralyalı sporcu oldu. Gözler Çanakkale Savaşı'nda atalarını kaybeden Yeni Zelanda ve Avustralyalı bisikletçilerin Edremit Eceabat etabı içindeki mücadelesindeydi. 1915 Çanakkale Köprüsü'nü önce ilk 4 sporcu geçti. Onur Balkan ve Batuhan Özgür'ün de bulunduğu 4 kişilik kaçış grubu 1915 Çanakkale Köprüsü'nü bisikletle geçen ilk sporcular olarak tarihe geçti. Muğla Bodrum'da 2022 Türkiye Rally Şampiyonası öncesi start seremonisi yapıldı. Vatandaşların yoğun ilgi gösterdiği etkinlikte unutulmaz dakikalar da yaşandı.
Bir, alkışlarınızla başlıyoruz.
134 sporcu, 67 otomobilin yarıştığı Bodrum Belediye Meydanı'nda start seremonisi yapıldı. Sporcular araçlarıyla seremoniden çıkış yaparken vatandaşlar o anlara alkışlarla eşlik etti.
Pilotu olacak. Can Alakoç startı vermek üzere bayrağın başında. Alkışlar, Can'a alkış alabilir miyim? Bütün gençlerimi yalnız bırakmayalım, hep beraber.
Renkli görüntülerin yaşandığı etkinlikte vatandaşlar ve sporcular unutulmaz anlar yaşadı. Manisa'nın Kula ilçesinde düzenlenen Unilig Ayak Tenis Türkiye Şampiyonası müsabakaları sona erdi. 3 sporcu ve bir antrenörle şampiyonaya katılan İstanbul Gedik Üniversitesi erkekler kategorisinde Türkiye birincisi olma başarısı gösterdi. Müsabaka sonunda 3 kategoride şampiyon olan takım ve sporculara protokol üyeleri tarafından madalya ve kupaları verildi. Şampiyonada ülke genelindeki 17 üniversiteden toplam 39 takım ve 214 öğrenci ter döktü.
Daha öncesinde zaten Ayak Tenisi Federasyonu'nda biz de iki arkadaşla, Barış ve ben Rıfat olarak yer alıyorduk. Daha öncesinde Avrupa'daki arkadaşlarımız, rakiplerimizle beraber bir hazırlık sezonumuz oldu. Bizim için bu üniversiteler arasına da yansıdı. Gerek milli takım hocamız, gerek üniversite direktör, dekanımız, Utku hocamız emeklerini bizden esirgemediler. Bize inandılar, güvendiler. Biz de çok inanarak çıktık gerçekten. Amasya'yı da çok tebrik ediyorum. Grup maçlarında bizi yendiler. Onlar da bizim yine rakipten ziyade çok yakın arkadaşlarımız. Mutluyuz, sevindik. Umarım yine hazırlanıp yine aynı şekilde başarılar elde ederiz.
Macaristan'da düzenlenen Avrupa Güreş Şampiyonası'nda Greco-Romen stil 60 kiloda mücadele ederek altın madalya kazanan milli güreşçi Kerem Kamal, Manisa Valisi Yaşar Karadeniz'i ziyaret etti. Kerem Kamal, daha önce gençler kategorisinde 3 kez de elde ettiği dünya şampiyonluğunu bu sefer büyükler kategorisinde de alabilmek için elinden gelen her şeyi yapacağını söyledi.
Güreş Eğitim Merkezi'nde Kerem gibi inşallah olimpiyatları hedefleyen şu an 30 tane çocuğumuz var. Bunların yaklaşık 15-20 tanesi milli sporcumuz. Geçenlerde yapılan turnuvada da Türkiye ikincisi oldular, şampiyon. Türkiye şampiyonluğunun kıl payı kaçırdık. Aslında bizim amacımız Türkiye şampiyonluğuydu takım halinde. Türkiye ikincisi oldu takım halinde. Türkiye şampiyonu hangi yıl oldu hocam? Hangi takım? Kayseri. Kayseri'den sonra biz ikinci olduk, Türkiye ikincisi. Yani nasip olursa inşallah bir Kerem Kamal'ın yolundan 15-20 tane çocuğumuz şu an geliyor.
A Milli Erkek Basketbol takımında ikinci kez Ergin Ataman dönemi başladı.
Bu kritik süreçte bizi hedeflediğimiz noktaya taşıyacak yeni bir baş antrenörle anlaşma kararı aldık. Ve Sayın Ergin Ataman'ın daha önce de çalıştırdığı A erkek milli takımımızın başına geçmek üzere davet ettik.
Orhun Ene'nin görevinden ayrılmasının ardından Ergin Ataman takımın başına getirilirken deneyimli hoca aynı zamanda Anadolu Efes'teki görevine de devam edecek. Sinan Erdem Spor Salonu'nda düzenlenen imza töreninde ilk sözü alan Türkiye Basketbol Federasyonu Başkanı Hidayet Türkoğlu, milli takımın her görevin üzerinde olduğunu ifade ederek, geçtiğimiz dönemde A milli takımı yöneten Orhun Ene'ye teşekkür ederiz ve kendisinin basketbolda en üst seviyede devam edeceğini düşünüyoruz. Milli takımımız Dünya Kupası elemelerinde önemli maçlara çıkacak ve Avrupa Şampiyonası'nda madalya mücadelesi verecek. Ergin Ataman'ı erkek takımımızın başına geçmesi için davet ettik ve kendisi de bizi kırmadı.